Merhaba boğa ve yükselen boğa burçları, tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Öncelikle beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Instagram, Facebook ve Twitter için hesap bilgilerimi aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Şimdi nasıl bir ay geçireceğiz? Öncelikle Mars gerilemeye başladı. Biliyorsunuz ki Haziran'ın sonunda Ağustos'a kadar gerileyecek. Mars bizi motive eden bir enerjiye sahiptir. Dolayısıyla özellikle sizin açınızdan Mars sizin burcunuzda zararlı çalıştığı için ve 12. evinizi yönettiği için birazcık zorlayıcı geçecek. Zorlayıcı derken hani bir şey görmeyeceksiniz hayatınızda belki ama içsel olarak bir huzursuzluk, isteksizlik, halsizlik, keyifsizlik hali söz konusu olacak. Biraz iç motivasyonunuzu kaybettiğiniz bir dönem. Yani bir şey yapmak için pek elinizi kolunuzu kaldırmak istemeyeceğiniz bir döneme işaret ediyor. Jüpiter 7. evinizde geriliyordu bir süredir. Evlilik, ilişkiler, ortaklıklar, açık düşmanlıklarla alakalı konularda nihayet 10 Temmuz'da Jüpiter ileri hareketine başlayacak. Burada belki birçok konuyu tamamladınız, temizlendiniz. Geçmişte ilişkide bulunduğunuz bazı kişilerle belki yeniden bir araya gelmek gibi bir umudunuz vardı. Ama yüzleştiniz ve konuları kapattınız bu gerilemede diye düşünüyorum. Jüpiter şimdi tekrar burada ileri hareketine başlayınca sizin de ilişkilerle alakalı hayatınızdaki konular hareketlenmeye başlayacak yeniden. Belki işte yeni biriyle tanışma gibi bir takım durumlar olabilir. Hayatında kimse olmayan bir boğaysanız. Keza yönetici gezegeniniz Venüs 5. evinizde Başak Burcu'na geçiyor bu ay ve ayın ilk yarısında yapacağı çok güzel açılar var. Aşk hayatınızla ilgili beklenmedik sürprizler yaşayabilirsiniz. Ummadığınız bir kişiyle yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. İşin içinde Başak olunca pek aşk meşk konularına girmiyorum aslında ama Venüs yönetici gezegeniniz olarak 5. evinizdeyken hobilerinizden veya işte yaratıcılık gerektiren bir işte çalışıyorsanız, örneğin grafikerlik, tasarımcılık, yazarlık vesaire veya hobilerinizden para kazanabileceğiniz de bir döneme işaret ediyor. Aynı zamanda bununla birlikte aşk hayatınızı düzenleyebileceğiniz bir zamana da işaret ediyor. Tabii ki hayatında hiç kimse olmayan boğalar için de tüm bu göstergeleri birleştirdiğimizde yeni biriyle tanışma, bir şeylere yeniden başlama gibi bir durum söz konusu olabilir diye öngörüyorum. Ama işin içinde aşk mı var? Mantık mı var? Kendimizi biraz zorlayıp olması gerekene mi yöneleceğiz? Orasını bilemiyorum. Ona siz karar vereceksiniz ama siz bir boğasınız. Sevgisiz, aşksız yapamazsınız diye düşünüyorum.
Ama buralarda bir toparlanma söz konusu. Bu ay Merkür gerilemeye başlayacak yine 3 hafta kadar geriliyor ama etkisi bizi neredeyse başlamadan bir hafta önce, bittikten sonra bir hafta derken 1-1,5 ay kadar biz Merkür'ün bu gerileme sürecindeki etkileşiminde kalıyoruz. 26 Temmuz'da başlayacak gerilemesi 9 Ağustos'a kadar devam edecek. Neredeyse Mars'la kafa kafaya gidecek diye düşünebilirsiniz. İkisinin birden geriliyor olması zaten bizi pert edecek gerçekten. Pert edecek derken işte iletişim problemleri, iletişimde aksaklıklar, motivasyonumuzu kaybetmek, isteksizlik, halsizlik gibi böyle keyifsiz bir ay, pek eğlenceli bir ay olmayacak. Venüs de Başak'ta olunca pek bir keyifsiz, daha çok işle, güçle, detaylarla uğraştığımız, toparlandığımız bir zaman. Şu anlamda güzel. Bir şey için bir motivasyonumuz var belki. Bir türlü onu gerçekleştiremiyoruz. İçimizde iyice bir güç biriktireceğiz bu süreçte. İçimize döneceğiz ya. Venüs Başak'tayken detayları, nerelerde hata yaptığımızı çok daha net bir şekilde görebileceğiz vesaire. Mars'ın da bizi içimize döndürmesiyle birlikte bütün gücümüzü içeride biriktirip toplayacağız ve belki de bu retrolar bitince Ağustos'un ilk yarısından sonra bomba gibi patlayacağız. Ben bu anlamda güzel değerlendiriyorum. Yani bazen de bir şey yapmamak gerekir belki de. Bazen sadece düşünmek, geçmişteki hatalarımızı düşünmek, nerede hata yaptım, neyi nasıl yapabilirim, daha iyisini nasıl yapabilirim gibi düşünmek için uygun bir zaman. Kendine biraz zaman ver diyor yani gökyüzü. Koşturma, acele etme, kendine biraz zaman ver, bir sakin ol, bir karar verme, biraz bir düşün bakalım. Süz kendini, düşüncelerini bir süz, bir demlen, bir sakin ol diyor aslında. Bu anlamda güzel değerlendiriyorum. Merkür'ün 4. evinizde gerileyecek olması da aynı zamanda evle alakalı konularda, belki ailede iletişim problemlerini de gündeme getirebilir. Bunun dışında geçmişte belki problem yaşadığınız akraba bağınız olan kişiler veya işte evle alakalı, taşınmaz mallarla alakalı konular yeniden bu Merkür gerilemesinde gündeme gelebilir diye değerlendiriyorum. Ayın ikinci yarısından itibaren Mars kariyer evinizde gerileyeceği için Ağustos'a kadar burada biraz isyan bayraklarını kaldırabilirsiniz kariyerinizle alakalı. İş değişikliği yapmak istiyor olabilirsiniz çalışanlar için veya işte işe gitmek zulüm gibi gelebilir. Veya bu süreçte çalışmayanlar, örneğin öğretmensinizdir, tatil sürecindesinizdir. Yeni dönem için bir hazırlık, bir proje, bir şey içine girebilirsiniz. Bu anlamda yani yeniye hazırlık ve oturup çalışmak, yeni bir şeyleri kafadan geçirip değerlendirmek için uygun bir dönem. Ama başlamak için uygun bir dönem değil. Hazırlık dönemi gibi düşünelim ve buna göre hareket edelim diyorum.
Bu ayın güzel tarihlerini de not ettim bu arada. Çok güzel tarihler de var. Mesela bir 12 Temmuz var. Yönetici gezegeninizin Uranüs'le güzel bir açı yapacağı. <clears throat> Bu tarihte sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle aşkla alakalı konularda ve bireysel anlamda da bazı kararlar alabileceğiniz bir dönem. Yani böyle radikal kararlar alıp aniden bir şeyler yapabilirsiniz. Bu değişim aşk hayatınız, yeni bir hobiye başlamak, çocuklarla alakalı kararlar olabileceği gibi bireysel anlamda da işte saç kestirmek veya imaj değişikliği yapmak ya da diyete başlamak gibi ani kararlar alabilirsiniz. 14 Temmuz'da da yine Venüs'ün Satürn'le bir üçgeni olacak. Seyahatlerinizle alakalı yeni seyahat planları yapabilirsiniz. Belki yurt dışı kültür turları vesaire. Satış pazarlama işiyle uğraşıyorsanız çok güzel yeni müşteriler kazanabilir, gelirlerinizi arttırabilirsiniz. Akademik konularla ilgili bir takım sınav vesaire veya çalışma, proje bir takım durumlar varsa size kolaylık sağlayacak kişilerden destek alabilirsiniz. Önemli kişilerden destek alabilirsiniz. İşte bir yerde çalışıyorsanız yöneticilerinizle yapacağınız görüşmeler olumlu sonuçlanabilir. Seyahatler planlayabilirsiniz vesaire vesaire. Bu anlamda güzel. Aynı zamanda gittiğiniz seyahatlerden para kazanabileceğiniz bir döneme de işaret edebiliyor. Yani karlı seyahatler, ticari seyahatler de belki işle alakalı söz konusu olabilir. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken 20 Temmuz tarihi var ki Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle bir karşıtlığı olacak. Kariyer evinizde 4. eviniz, yani ev, aile, yuva ve kariyerle alakalı konular arasında belki kaldığınız, belki eşle, belki aileyle bir takım çatışmalar yaşayabileceğiniz ya da işte anneyle ilgili bir takım durumlar olabileceği gibi ev sahibi gibi kişilerle de belki bir takım problemler yaşanabilecek bir zaman. Üstelik Venüs'ün Jüpiter'le destekleyici açısı da bu süreci körükleyebilecek bir duruma işaret ediyor. Bu yüzden biraz öfkemizi kontrol etmekte ve bu dönemde yaşayabileceğimiz herhangi bir şeye karşı hazırlıklı olmakta fayda var. Aniden patlayıp ani bir karar vermeyelim. Örnek veriyorum, ev sahibinizle kavga edersiniz, al evini başına çal deyip bir anda evden taşınmaya karar vermeyin yani bu süreçte. Orta yolu bulup çözüm odaklı olmaya çalışırsanız kazanırsınız. Bu ayın yeni ayı bir güneş tutulması olarak Yengeç Burcu'nda karşımıza çıkacak ve Dolunay'ı da ay tutulması olarak Kova burcunda karşımıza çıkacak. Üçüncü evinizde bir güneş tutulması gerçekleşecek 13 Temmuz tarihinde. Çok güzel. İletişim trafiğinizin arttığı, kısa seyahatlerinizin artacağı, yeni insanlarla tanışıp yeni gruplara girebileceğiniz bir sürece işaret ediyor bu güneş tutulması. Kardeşlerinizle veya yakın akrabalarınızla daha iyi ilişkiler geliştirebilip, özellikle yengeçte olduğu için aileyle alakalı konular, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar ön planda olacak bu süreçte, gündeminizde olacak.
İşle alakalı da yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Yakın çevrenizden birilerinin ön ayak olduğu bir takım durumlar söz konusu olabilir. Eğer böyle bir beklentiniz, böyle bir durumunuz söz konusuysa. Kova burcundaki ay tutulmamız ise 27 Temmuz tarihinde gerçekleşecek kariyer evinizde. Bu da belki de artık kariyerinizle alakalı bir sürecin sonuna geldiğinizi gösteriyor olabilir. 10. ev aynı zamanda yeni başlangıçlardır. Haritanın en tepesidir. Belki de artık tamamen yeni bir başlangıç yapacağınız bir döneme giriyorsunuzdur. Kariyerinizle alakalı bu zamana kadarki geldiğiniz nokta tamamen bitip yeni bir sürece geçiyorsunuzdur. Bu illaki bir işten çıkıp yeni bir işe başlamak değil. Belki kendi işinizi yapıyorsunuz. İşleri büyütmeye karar verebilirsiniz. Mesela dükkanı değiştirebilirsiniz. Ya da ne bileyim ortaklı çalışmaya yönelebilirsiniz. Yani bir şekilde bugüne kadar yaptığınız, bugüne kadar geldiğiniz şey her neyse bunun artık bu yolun bittiği ve yeni bir yola geçileceğini gösteriyor. İçinde bulunduğunuz durum her neyse siz buna göre bunu yorumlayabilirsiniz. Aynı zamanda 10. ev yeni başlangıçlardır dedik ve astrolojide 10. ev anneyi temsil eder haritalarda ve belki anneyle alakalı bir sürecin de sonuna gelinebilecek. Yani belki annenizle alakalı bir süreç var, gündemde bir konu var ya da onunla bir uzlaşmazlık var belki. Veya işte kariyerinizle alakalı bir konuda anneniz baskın. Burada bu tartışmanın belki de sonuna gelinecek işte gibi düşünebilirsiniz. Ama iki tutulma da bence gayet güzel ve olumlu. Genel etkileri de gayet güzel olacak hepimiz için. Zaten zamanı geldiğinde sosyal medya hesaplarımdan da detaylı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Bu ayın dikkat edilmesi gereken tarihi 20 Temmuz demiştik. Bir de 25 Temmuz tarihine dikkat edelim. 2 gün öncesi 2 gün sonrasına da dikkat edelim. Güneşin Uranüs'le bir kare açısı olacak çünkü. Beklenmedik durumlar söz konusu. Güneş bu sırada Aslan Burcu'nda seyahatine hazırlanıyor olacak. Hayır, Aslan Burcu'nda olacak zaten bu sırada. Dolayısıyla 4. eviniz yine ev ve aileyle alakalı konularda hiç beklemediğiniz bir gelişme söz konusu olabilir. Demin verdiğim örneği unutmayın. Pire için yorgan yakmıyoruz. Çözüm odaklı yaklaşıyoruz. Olacak olan her neyse. Tabii ki bu herkes için geçerli değil. Yani her zaman söylüyorum, altını tekrar tekrar çiziyorum. Hepimizin bir doğum haritası var ve asıl olayımız orada. Bunlar genel yorumlar. Bir nevi aslında varsayımlar, yani yükseleni boğa olarak baz alınan kişilerin yaşama potansiyeli yüksek olan durumlar. Ama belki de sizin haritanız çok başka şeyler söylüyor.
diye düşünebilirsiniz. Genel olarak bu ay böyle. Sağlıkla alakalı da zaten Venüs Başak'a geçecek olduğu için hepimizin hayatında bir, zaten 6. evinizin yöneticisi, yani terazinin yöneticisi de Venüs Başak'ta olacağı için hepimizin sağlıkla alakalı konularda bir düzenleme, kimisinin diş problemi, kimisinin göz tansiyon vesaire, mutlaka bir sağlıkla alakalı düzenleme, yeni bir süreç, bir doktora gitme durumu olma potansiyeli var. İhmal ettiğimiz, daha önce yapmamız gerekip de yapmadığımız durumlar varsa onlarla ilgili önlem alabileceğimiz bir süreçte olabilir. O zaman diyorum ki sevgili boğalar, başka bir videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.